Arkadaşlar herkese selamlar. Bir cumartesi sabahı ve istek hisse analiz videosu ile beraberiz. Siz bunu muhtemelen cumartesi akşamı izlersiniz tabii ki. Güzel bir haftayı geride bıraktık. İyi bir haftayı geride bıraktık. Dün bir kapanış videosu yayınladım. yirmi tane hisse vardı arkadaşlar orada. Orada olan video, orada olan hisseleri buraya almadım. Farklı yirmi tane hissenin e, analiziyle birlikteyiz. Sizin o videoya attığınız yorumlardan seçtim büyük oranda hisseleri. Ee, seçerken hem çoğunluğun seçtiği hisseleri hem de az çok grafiğinde bir şeyler olan hisseleri seçmeye çalıştım. Yani bazılarında ona baktım, bazılarında diğerine baktım diyebilirim. Bazı hisseler zaten benim takibimde olan hisselerde iyi denk geldi. Onlardan bahsedeceğim. Yani en iyi örnek e, Galata Wind mesela. Ona bakacağız. Zaten Smart Güneş, Yeo Teknoloji gibi hisseler e, hep radarımızda olan hisseler. Onlardan bahsedeceğim. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Vakit bulabilirsem yarın da bir video paylaşacağım. Ee, ama onun sözünü vermeyeyim dostlar. Ee, durumlara göre yarın da yine kendi seçtiğim, sizin isteklerinizden seçtiğim videolardan, e, hisselerden bir video yayınlamaya çalışacağım. Şimdi bir şunu söyleyeyim çok kısaca hemen. Ee, çok fazla hisse söyleniyor. Ee, ama hepsine bakamıyorum doğal olarak. Bazılarına da bilinçli bakmıyorum. Çok fazla spek e, benzeri hisse, spek hareketi meşhur olan hisselere çok fazla olabildiğince E, girmemeye, videoyu almamaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben genellikle daha hacimli, daha bilinen, e, gerçekten temelde de ben yüzde yüz teknikçi biriyim ama sonuçta işlem alacağım hissenin temelde de en azından e, sağlam olan hisseler olabileceğini olmasına dikkat etmeye çalışıyorum. BIST yüz dışında da olabilir ama en azından elle tutulur bir şirket olması, e, güçlü bilançolar vermesi genelde benim için önemli oluyor. Dikkat etmeye çalışıyorum. Her zaman olmasa da olabildiğince. O yüzden çok kıyıda köşede kalmış şirketleri pek fazla videolara almamaya çalışıyorum. Genel olarak e, onu da açıklamasını yapmak istedim. Dün on beş bin aboneyi geçtik. Bunun için YouTube'dan da bir teşekkür edeyim ayrı olarak. E, hızlı bir atak yaptık iki günde ve on beş bini geçtik. İlginiz, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Her zaman her yoruma dönüş yapamıyorum. Ama görüyorum, okuyorum. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ederim hepinize. E, desteklerinizin devamını da diliyorum. E, yıl sonunda inşallah çok daha iyi yerlerde olacağız beraber. Ve geleyim hisselere. Ee, şunu da söyleyeyim. Finansal danışmanlık hizmeti için e, yazan arkadaşlar olmuş mailden. Hepsine hafta sonu dönüş yapacağım. E, nitekim eğitim için de e, bir mail gördüm sanırım. Ona da dönüş yapacağım. Eğitim maillerinin hepsine cuma günü dönmüştüm. Siz mutlaka mesaj kutularınızı kontrol edin. Ee, eğer gözden kaçırdıysam da sizden ricam tekrar yazmanız olacak. Danışmanlık ve eğitim grupları için bana e, mail aracılığıyla veya Twitter mesaj aracılığıyla ulaşabilirsiniz diyeyim ve Smart Güneş'e geleyim. Şimdi Smart Güneş'e dört saatlik grafikte baktım.
Şöyle güzel bir yapı çıktı karşımıza. Hoşuma gitti açıkçası. Şimdi Europower dün müthiş bir atak yaptı. E, yukarı kırdı, yoluna devam ediyor gibi bir e, hareketi var. C V Enerji bunu yaptı. C V Enerji de artık düzeltme bitti. Yukarı dönüyormuş gibi bir hareket var. E, Astor bunu birkaç gün önceden yapmıştı zaten. Dün bir kar satışı yedi gibi oldu. Pazartesi nihai kararımızı vereceğiz. Ama görüntü orada da pozitif. E, Smart Güneş, Kontrolmatik, e, nitekim Yeo Teknoloji de döndü. Ondan da bahsedeceğim. E, geride bir tek Smart Güneş'te Kontrolmatik kaldı. Kontrolmatik de e, beklenen haberler gerçekleştiği için birazcık duruldu açıkçası. Ve e, geriye Smart Güneş'imiz kaldı. Smart Güneş'in de dönmesi için artık bence şu düşen trendi kırması lazım. Çünkü Europower da bunu kırdı. C V Enerji de bunu kırdı. Yeo Teknoloji de bunu kırdı. Astor da bunu kırdı. Öyle atağa kalktı. Smart Güneş'ten de bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, eğer bu pozitif hava sürerse Smart Güneş'in ben bu hafta burayı kırmasını bekliyorum açıkçası. Ee, seviyeyi söyleyeyim sizlere. Bize seksen bir elli üzerinde dört saatlik kapanış yetecek. Eğer iş çarşambalara, salıya kalırsa, e, perşembeye kalırsa bu seksen bir T L'ye kadar düşer bu seviye ama başlangıçta seksen bir elli önemli olacak bizim için. Üzerindeki dört saatlik kapanışlarda biz artık Smart Güneş'te üç hanelileri e, beklemeye, istemeye başlayacağız. Bulunduğumuz yerde güzel bir destek. Bakın fiyat buradan iki üç kere döndü. Fiyat burayı kırıp düşerken buradan düşüşün onayını da aldı birkaç kere. Önemli bir çizgi, önemli bir bölge. Burası da ara bir destek, aynı zamanda ara destek olarak görebiliriz burayı. yetmiş dört seksen beş seviyesi bu bölge. yetmiş dört seksen beş üzerinde kaldıkça biz düşen trendi kırmak isteyeceğiz. seksen bir elli üzerine atmak isteyeceğiz. Olur da yetmiş dört seksen beşi aşağı kırarsak ana desteğimiz var aşağıda altmış yedi doksan beş. Bu üç seviye bu hafta Smart Güneş'te bizim için yeterli olacaktır gibi geliyor bana. Hani oldu da seksen bir elliyi kırdık. Bir sonraki ve son direncimiz artık da seksen altı elli seksen yedi bandı arkadaşlar. O da son zirvemiz zaten. Orayı da geçince üç haneliler e, bizi karşılayacak gibi geliyor bana. Smart Güneş'te durumlar bu şekilde. Yeo Teknoloji e, haber destekli bir atak yaptı Cuma günü. Güzel bir hareket yaptı. Kırmızı kapattı ama tavana gidiyordu. Sonra gelip artı altıda kapattığı için e, kırmızı bir mum var elimizde. Şu üçgen yukarı kırdı. Küçük bir konsolidasyonu. dört saatlikte daha güzel gözüküyor. E, yukarı kırdı. Ufak bir onay hareketi. Sonrasında yukarı doğru bir dönüş. Şimdi Yeo Teknoloji'de hedefimiz son zirveyi kırmak. Önce düşen trendi kırıyoruz. Sonra son zirveyi kırıyoruz. Sonra trend sürüyoruz arkadaşlar. Olayımız, planımız tamamen bundan ibaret. Özellikle şu an enerjilerin durumu buna çok yatkın. Bu da arkadaşlar yüz seksen yedi T L seviyesine denk geliyor. yüz seksen yedi nokta bir T L Y O T'nin son zirvesi. Buraya kadar açıkçası önünde çok güçlü bir engel yok.
Bakıyorum tekrar ama gerçekten çok güçlü bir engel önümüzde yok. Yani yüz yetmiş beş T L'den sonrasını biraz zorlayarak gidebiliriz. Ee, ama yüz yetmiş beş, yüz yetmiş beşe kadar daha seri bir hareket yapmak hiç şaşırtıcı olmaz geoteknoloji açısından. yüz seksen yedi de nihai direncimiz. Orayı kırınca da, e, artık trend sürmek, şuradaki gibi trend sürmeyi isteyeceğiz. Düzeltmenin bittiğinden bahsedeceğiz. Enerjiler gerçekten yani, e, müthiş bir hamle yapmalarına karşın düzeltmelerini, e, hızlı tamamladılar bence. Yani yüzde yirmi beş otuz arası, e, bazısı yüzde yirmi civarı bir, e, düşüş sergiledi. Ve bunu topladılar, hızlı topladılar. Yani yüzde yüzlere, yüzde iki yüzlerin havada uçtuğu bir yerde yüzde otuzluk güzel bir düzeltme ardından yukarı dönmek nefis oldu. Zaten enerjilere dair bunu söylüyordum, e, videolarda. Yani yüzde otuzluk bir düzeltmeye okeyim diyordum. yüzde otuzluk bir düzeltme ve sonrasında yukarı dönüş enfes olur diyordum. Tam da beklediğimiz, istediğimiz gibi oldu açıkçası. Ee, ama hala yukarı net olarak döndüğümüzden bahsedemeyiz. Bunu netleştirmek için son zirveyi kırmamız lazım tüm hisselerde. Onu bekliyoruz. Europower'da dün yaptık gibi Europower yorumlarında dünkü videoda bulabilirsiniz. Gelelim Doğan Holding'e. Doğan Holding'i ben seviyorum. Ee, ben hala holdinglerin çok potansiyelli olduğunu düşünüyorum. Ee, şu an önceliğimi Sabancı'ya verdim açıkçası. Sabancı Holding. E, çünkü Doğan Holding bende baştaydı biliyorsunuz. Doğan Holding biraz hareket yaptı. Yani en azından on on bir T L'lerden on dört T L'lere kadar bir hareketini gördük. on beş T L'yi bile gördü Doğan Holding. O yüzden şimdi Doğan Holding'i ikinci plan alıp Sabancı'yı birinci plan almaya başladım. Koç Holding en başta Koç Holding dedik. Koç Holding yüz kırklara kadar geldim. Sonra Doğan Holding, şimdi de Sabancı'dayım arkadaşlar. E, kafa olarak yani sıra bence artık Sabancı'da. Sabancı'nın daha, e, seri hamleler yapması gerektiğini düşünüyorum. Fakat bu Doğan Holding'in ve Koç Holding'in hareketlerin biteceği anlamına gelmiyor kesinlikle. Çünkü bence dolar bazlı grafikte Doğan Holding bir hareket henüz yapmadı. Ben şu kutuya kadar, e, bir hareket ge-, gelebileceğini düşünüyorum. yüzde on yedi, yüzde yirmilik bir potansiyeli bence hala var Doğan Holding'in. E, şuradaki zirve tuttu bakın fiyatı. Şu zirve fiyatı tuttu. E, buradan reddedik. Burası da sıfır elli beş seviyesine denk geliyor dolar bazlı da. Ee, biraz ağır hareket ediyor. Ee, bunlar geçildikten sonra son zirve karşımıza gelecek. Son zirvede dolar bazlı da sıfır altmış sıfır altmış üç seviyelerine denk geliyor arkadaşlar. Ee, holdinglerde şu an benim için Sabancı bir tık daha önde ama Doğan Holding'de, Koç Holding'de bence hala çok potansiyelli. Turkcell, Turkcell'i de çok tutuyorum. Ee, çok tuttuğum hisselerden birisi ama son zamanlarda ona, e, ilgim bir tık azaldı açıkçası. E, çok fazla videolara da, e, almıyorum.
E, hatırlarsanız. Yani şu bayağı bir konsolidasyona girdi çünkü artık şu çok ciddi bir konsolidasyondaydı. Yoksa şu kırılım, şu kırılımlarını falan çok iyi, çok yakından takip ettik. Şuradaki hızlı yükselişten e, bahsettik Turkcell'den e, uzun süreler boyunca. Şimdi Turkcell'den ziyade Türk Telekom'un e, atak yapmasını beklediğim dönemlerdeydik bir süredir. Türk Telekom da biraz atak yaptı ama bence sınırlı bir ataktı bu. Devamının e, olabileceğini düşünüyorum açıkçası. E, daha böyle sektörler içerisinde e, bir tık geride kalana dikkat ettiğim zamanların içerisindeyiz birazcık. Ha, Turkcell hala çok potansiyelli, o çok ayrı bir konu da e, bir tık daha Türk Telekom e, yakın geliyor bana şu sıralar. Yükselişini yapmış olmasına rağmen. E, şimdi Turkcell'de şu çizgi fiyatı mükemmel taşıdı. Bakın. Milimetrik temaslar likiditeyi aldı. Likiditeyi aldıktan sonra yukarı gitti. Sonra şurada bir yatay destek var. E, iki tane desteğimiz var arkadaşlar. Birincisi bu yatay destek elli beş yetmiş. Diğeri de ana destek. Bu da elli iki on seviyesi. Bu ikisi mutlaka korunmalı. elli iki on aşağı kırılırsa sıkıntı olur. elli beş yetmiş aşağı kırılırsa bir şey olmaz. elli iki ona güvenmeye devam edebiliriz. Ee, yukarıda da e, çok ciddi bir direnci yok açıkçası. Ee, sürekli yukarı gitmek isteyecektir. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça yukarı gitmek isteyecektir. Biraz oyalıyor. Ee, ama bu destekleri kaybetmediği sürece yönü hep yukarı olacaktır arkadaşlar. Turkcell'in. Pasifik, e, Pasifik şu desteği dört saatliğe mi alsak? Evet, daha iyi olabilir. Şimdi şu kutu desteği müthiş. Şunu silelim artık. Daha çok kutu desteğine bakıyoruz çünkü. Şöyle yapayım tekrar. Şunu da sileyim hatta. Şimdi bu kutu desteği önemli bir hal aldı bir anda bizim için. Çünkü fiyat buradan çok güçlü bir destek buldu kendine. Pasifik için burası bir önemli. Bunu bir yazalım öncelikle. Neymiş bunun seviyeleri? altmış seksen altmış üç kırk beş. Bu desteği kaybetmediğimiz sürece Pasifik'te de sürekli yeni zirveyi zorlayacağız. Ama zirvede çok ciddi dirençlerimiz var. Neresi? Şurası bakın. Fiyatlar hep buradan dönmüş. yetmiş dört doksan. Müthiş bir e, temas bağımlılığı var buraya resmen. Sürekli yetmiş dört doksan çarpıp geri dönmüşüz. Sürekli yetmiş dört doksan çarpıp geri dönmüşüz. E, şimdi artık orayı geçebiliriz. Çünkü bakın şurayı da kırdık. Ya burada güzel bir alan aslında. Şöyle yapayım. Bakın burası direnç, direnç, direnç. Kırmışız. Retest, destek. Aşağı kırmışız. Düşüşün onayı. Kutudan tepki almışız. Yukarı atmışız. Yeniden destek. Yani o kadar güzel çalışmış ki aslında. Pasifik zaten son halka arzlardan hoşuma gidenlerden birisi. Söylüyorum yani teknik iyi çalışıyor genelde hissede. Detay teknikler de güzel çalışıyor. O yüzden hoşuma gidiyor. Şimdi bu destek altmış sekiz yirmi. altmış sekiz yirmi üzerinde kaldığı sürece arkadaşlar yetmiş dört doksanı yukarı kırarız ve yolumuza devam ederiz gibi gözüküyor. yetmiş dört doksan çok önemli bence. Orayı sıkı sıkı takip ediyorum.
S D T yavaş yavaş durulmaya başladı. O da şuradaki desteğin üzerinde. Burada da böyle bir desteğimiz var arkadaşlar. üç yüz kırk sekiz nokta üç, üç yüz altmış beş nokta beş. Buranın üzerinde biraz akümüle oluyor. Bence birazcık daha olsun. Bir akümülasyon süreci burada sürsün. Güzel bir yapı oluştursun. Ve bu yapıyla beraber yeni bir yükseliş dalgası, daha tekniğe uygun bir yükseliş dalgası olabilir. Bakın müthiş bir sıkışması var burada. Çok güzel bir sıkışma yani. Nefis. Bunun kırılımı üç yüz yetmiş iki nokta iki. Çok da az kalmış. üç yüz yetmiş iki kırılımının pazartesi S D T'de arkadaşlar takip edebiliriz. Gayet güzel gözüküyor. Konsolide olması iyi. Çünkü çok fazla tavan taban muhabbetlerine girmişti. Biraz konsolidasyon hisseye nefes aldırmış gibi gözüküyor. Ee, güzel de bir grafik de oluşturmuş bu e, aşamada. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Destekte ise üç yüz kırk altı nokta bir seviyesi karşımıza çıkıyor. Vesbe. Vesbe'de günlüğe geleyim. Şöyle bir kırılım. Güzel bir kırılım. Kırılım sonrası da bir kar satışı çok normal. Vesbe, Vestel bunu yapıyor. Hep söylüyorum bakın. Vestel'de müthiş bir kırılım yaptık ya biz. Ee, müthiş kırılım sonrası biraz dinlendik. Sonra çok sert yükseldik. Sonra yine dinlenmeye başladık. Ben demiştim ya size Vestel videosunda. Bunun aynısını Vesbe de yaptı. Yaşadık sonra koptu gitti diye. Bakın. Şurada, şurada biz içerideydik. Hatırlıyorum ben yani. Şu kırılım. Kırılım sonrası ufak bir yükseliş. Sonra sert bir düşüş direkt reteste. Yani on iki on üç T L'lerden on iki yirmiye kadar bir retest gelmiş. Sonra burada birkaç mum oyalanma ve biraz yükseliş. Sonra dört mumluk bir bezdirme zamanı. Oyalanıyoruz burada. dört gün boyunca Vesbe bezdirdi. Sonra yükseliş dalgası başladı arkadaşlar. Şu an Vestel'de de çok benzer bir durum var. İyi bir kırılım sonrası uğraşıyoruz şu an yine kırmızı mumlar, bezdirme hareketleri. Bir on gün içinde burada hata kalkmıştı. Ee, Vesbe'de yine bir kırılım var. Kırılım sonrası yine bir kar satışı. Merak ediyorum yine benzer bir süreç mi olacak diye desteğini koruması burada önemli. on yedi elli dört destek arkadaşlar. Destek altında kapanışta bu bakış açısı iptal olur. Galata Wind. Galata Wind'de müthiş kırılım ve yola devam. Bu takip ettiğim hisselerden birisiydi zaten. Son zirve kırılımı harika. Son zirve kırılımından sonra da nefis bir tavan mumu. Yola devamı gözüküyor gibi bunun. Ee, şu an stop'tan çok uzaklaştı. Yani yirmi sekiz kırk stop arkadaşlar. Ee, oldukça uzak açıkçası. yüzde on birlik bir alanı var neredeyse. Burada beklentimiz ancak şu olur. E, fiyatın birazcık kar satışıyla stopu altı yediye indirmesiyle e, bir işlem arayabiliriz. E, şu an stop uzak bence. yüzde on bir uzak bir seviye. Ama dediğim gibi bir kar satışı falan gelirse Galata Wind'i yakından takip edebiliriz. yirmi sekiz otuz sekiz önemli destek bölgemiz Galata Wind'de. Elinde olanlar için de bir trend başlıyormuş gibi gözüküyor. Ee, sıkı sıkı tutunmalarını tembih ederim. Ama bir tavsiye olmadan yani genel olarak trende siz sıkı sıkı tutunun. Benim e, hisse bazlı söylediklerim tavsiye değil, yorum arkadaşlar. Onun da altını çizeyim.
Gübre, gübrede çok nefis bir kırılım geldi. Kırılım sonrası biraz yükseliş de geldi. Orada da bir kar satışı gördük en nihayetinde. Şimdi bu kar satışları şuradan retest bulabilir kendisine diye düşünüyorum. Bakın şurası. üç yüz otuz dört nokta beş. Buradan bir destek bulup bir dönüş işareti verirse dört yüz T L'lere kadar bir gübre hareketi görebiliriz gibi gözüküyor. O yüzden bu kısmı önemsiyorum. üç yüz otuz dört buçuk T L seviyesi gübrenin bir retest alanı olabilir. Ana destek seviyesi de üç yüz yirmi T L'lere kadar geliyor. Görüntü gayet güzel gübrede. E, nefis bir kırılım, güzel bir hareket, e, takip ediyoruz. Tümosan. Tümosan'da da nefis bir kırılım gelmiş. Şu nefis kırılım sonrası müthiş bir retest hareketi. Bakın oyalanma, oyalanma, oyalanma ve hareket başlamış burada bir on on iki gün bekletmiş. Sonra hareket başlamış. Nefis. Ee, bu dolar bazlı da göstermek isterim size. Evet. Neden reddedildiğini buradan çok daha iyi anlıyoruz arkadaşlar. Çünkü dolar bazlı dört on dokuz çok ciddi bir direnç. Biz de dört on, biz dört kırkları görmüşüz ama dört on dokuzun üzerinde kapatamayıp iğne olarak kaldığı için fiyat üç doksana kadar bir düşüş göstermiş. yüzde ona yakın düşmüş neredeyse. Hatta zirvesinden yüzde on beş on altı civarı bir düşüş sergilemiş. Aşağısı sıkıntı biraz. Yani fiyat düşmeye başlarsa üç ellilere kadar düşebilir. üç elli seviyelerine kadar. O yüzden buralardan bir toparlanma ve dört on dokuzun kırılımını beklememiz gerekiyor. Ben burada dört on dokuzu takip ediyorum dolar bazlı. Kırılımı bence dolar bazlı güçlü bir hareket başlatmaya aday. Önemli seviye bence burası. Türk Traktör nefis bir şekilde yoluna devam ediyor. Konsolidasyon yukarı kırıldı bakın. Bir fake attı burada. O fake'ten sonra zaten bu şey bazlıydı ya, endeks bazlı bir hareket olduğu için çok da e, önemli değil açıkçası. Konsolidasyondan desteğini yeniden buldu. Yukarı kırıldı, yoluna devam ediyor. E, çok temiz, güçlü bilançolar burada. Yani çok yapılacak bir şey yok açıkçası. Beklemek lazım sadece. Tek yapmak gereken şey burada beklemek. E, konsolidasyon da yukarı kırdı. Destekleri sırasıyla sekiz yüz otuz bir T L ve yedi yüz altmış yedi T L. Arkadaşlar Türk Traktör'ün yeniden bu seviyelere gelirse bir bakmak gerekecek. İş yatırım. Şimdi iş yatırımın dört, zaten iş yatırım koptu gitti arkadaşlar bakın. Yani nerelerden de çarpı dört yaptı hisse. dört saatlikte şöyle bir e, hareketi var, hoşuma gitti. Yükselen trend, yatay direnç, bunun kırılımı, retest ve e, buradan yukarı gitmeye aday bir e, ismen var önümüzde. Destekler kırk bir kırk ve otuz dokuz otuz altı. Bu iki seviye önemli destek arkadaşlar. E, sanki yukarı gitmeye aday gibi gözüken bir e, İş yatırım var. Şu an önümüzde. Günlükte de bakın R T S çok güzel duruyor. Pazartesi günü takip etmemiz gerekiyor. Orge, Orge'de düzeltmesini bitirdi. Bir sağlam bir oyalanma sürecine girmişti. Güzel bir üçgen yaptı. kırk dört doksan sekiz desteğini korudu ve iki gündür tavanla elli altı T L seviyelerine geldi. Ee, burada da trend devam ediyor. Açıkçası fiyat bir ara momentumunu bozmuştu. Ee, bu bozulmayı da toparladı. Güzel onardı. Yani bir altı yedi günde beş kırmızı mum verdi neredeyse. Daha fazla hatta. Buradan harika bir şekilde yolunu toparladı. Son zirve üzerinde kapanışını da yaptı. Yola devam ediyor. Trendin içerisinde olanlar hala tutunmaya devam edebilirler arkadaşlar. Orge'de herhangi bir problem şu an için yok. Olan problemleri de rahatlıkla toparlamış gibi gözüküyor. Ee, trend devam dediğim gibi. Sıfırdan girmek için çok riskli bence, onu söyleyeyim. Ee, yani sıfırdan giriş için en uygun yer şu banttı. Onun haricinde burada çok sıfırdan girmek için çok uygun bir yer yoktu bence. Yani şu yeşil mumla elli bir T L ile belki girilebilirdi ama onda bir dahi stopumuz çok uzak olacaktı. Ee, ama temelde de iyi bir şirket olduğunu biliyorum Orge'nin. O yüzden hani ben alır tutarım diyenler tabii ki kendileri bilirler. Ben daha çok kısa vade için bakıyorum. Kısa orta vade için bakıyorum. Borusan için, Borusan'ı da çok sormuşsunuz arkadaşlar ama Borusan için yapılacak gerçekten bir yorum yok. Ee, yani o kadar yorumu, o kadar mesajı görmezden gelmemek için alıyorum gerçekten Borusan'ı. Ama söyleyecek tek kelime bir durumum yok. Her videoda aynı şeyleri söylüyorum. Burada bir trend var. Tutunmak lazım yani. Başka yapacak bir şey yok. Hedef koymayın kendinize diyorum. Ee, yani hedef koyarsanız e, trendten erken çıkmış olursunuz. Çok fazla hedef koymamak lazım böyle hisselerde. Yani buradan bir paralel kanal açsınız, hedef şurası çıksa şimdi altı yüz on T L deseniz altı yüz on T L satacak mısınız mum hala güçlüyken? Yani ben tepeden ve dipten, e, tepe dip hareketten olabildiğince kaçının, trende tutunun diyorum ben genellikle. Ya burada da herhangi bir zayıflık yok. Fiyat yoluna devam ediyor. Fiyat yoluna devam ediyorsa bizim de etmemiz lazım. Tukaş, Tukaş da bu düzeltmesini yaptıktan sonra toparlandı. Ee, bakış açı net. Son zirve geçirmesi lazım. on bir otuz üç üzeri kapanış lazım Tukaş'ta. on bir otuz üç üzeri kapanış geldiği zaman yola devam edecektir sert şekilde. Bir de dolar bazlı bir düşen gibi bir yapı var. Bakın. Bu da sıfır kırk iki üzeri kapanışa denk geliyor. Aşağı yukarı bu da on bir otuz üçe falan denk geliyor diyebilirim. Yatay hareketimiz de var aslında. Bu daha mı güzel olabilir? Hatta bu daha iyi bile olabilir. sıfır kırk üç yani sıfır kırk dörtte kapandığını görürsek Tukaş'ın Çok çok iyi hamleler bekleyebiliriz kendisinden gibi gözüküyor. sıfır kırk dört bir tık daha yüksek ama bir tık daha güvenli bir giriş yeri. sıfır kırk üçün üzerinde kapattığı an Tukaş'a yakından bakabiliriz arkadaşlar. Karsan, nefis bir kırılım var Karsan'da. Nefis ki ne nefis. Çok güzel bir kırılım. Ee, bayağı bir akümülasyon. Akümülasyonun yukarı patlaması var burada. Son zirvemiz on dört on dört, oraya kadar önümüz boş. on dört on dörtü de e, sert geçebiliriz gibi geliyor bana. Çünkü kırılım çok güzel. Şurada bir F T R var. Belki burada oyalanır mı bakacağız. on üç otuz on üç yetmiş aralısı. Bu yine burada dursun. Ee, ama Karsan çok güçlü bir kırılım yapmış. Bence e, biraz belki zaman ister ama zamandan sonra da o son zirvesini geçip bir harekete başlaması lazım. Çünkü konsolidasyonun kırılımı da çok değerli. Bülbüloğlu e, F T R'miz var demiştik. F T R'miz bizi yine tuttu. Sağ olsun. F T R atmalı olmasa biz ne yapacağız? Nefis bir bütün birçok düzeltme F T R'den döndü arkadaşlar. Bakın Froto buradan döndü. Pegasus buradan döndü. Bülbüloğlu buradan döndü. Aklıma şu an ee, gelmedi başka. Yani kısa vadede daha bu hafta buradan dönenler bunlar yani Bülbüloğlu, Froto, Pegasus. Her üçü de bu seviyelerden tepki aldılar. Bülbüloğlu bugün tavan, son zirvesini de geçip yoluna devam etmesini bekliyorum. Yine uzun vade baktığım bir hisseydi bildiğiniz gibi. Bir bakış açında bir değişiklik yok. Çok temiz, artık üç hanelilerin üzerine yerleşmesi gerektiğini düşünüyorum ve e, yola devam etmesini ümit ediyorum arkadaşlar. Son şuradaki şu seviye önemli olabilir. Şöyle alalım hatta. E, yüz on iki buçuk T L arkadaşlar. yüz on iki buçuk üzeri kapanışlarda biraz daha hızlanabilir. Biyen yapıyı Cuma günü çok takip ettim. Hem Perşembe hem Cuma çok takip ettim. Ee, kırılım yapsaydı dikkate alacaktım. Ama sert bir red yedi bakın. Sert bir red yediği için de e, bekleme devam ediyor. Destek seviyesi altmış beş otuz beş, kırılım yetmiş iki doksan. Bu iki seviyeden bir tarafa kırılım yönü belli edecektir. Sabırla bekliyoruz içerisinin dolmasını veya bir kırılım gelmesini. Eksun sorulmuş. Eksun'da dört saatlikleri gözüken güzel bir yükselen trend vardı. Ama bu aşağı kırılmış arkadaşlar. Eksun olanların elinde. Ben biraz dikkat etmelerini tavsiye edeceğim. Çok fazla desteği var aşağıda. Ee, ama bak günlükte de bakın burası sanki aşağı kırılmış gibi gözüküyor. Yani eğer pazartesi günü biz hemen burayı yukarı kıramazsak, yukarı alamazsak ee, Birazcık sıkıntılı bir durum olabilir. Birazcık da aşağı salabilir. Yani desteğimiz çok. seksenli seviyelerde çok fazla destek var. E, mutlaka birinden tepki alıp dönüş yaşayacaktır. Ama bizim isteğimiz bu bir likidite hareketi olsun, operasyon olsun ve pazartesi günü hemen yukarı atsın isteriz. Pazartesi günü üstünde kapatması gereken seviye de doksan dört T L, doksan dört on beş gibi. Üzerinde kapatabilirse ne mutlu ama bir düşüş devamı olursa bir süre yoracaktır Eksun diyebiliriz. Ve Atakey patates. Patatesteki sıkışma devam ediyor. Bakın dört saatlik şöyle bir görüntü var. Bunun da hemen seviyelerini söyleyeyim size. Ee, yetmiş sekiz yetmiş beş aşağıda, seksen üç kırk beş yukarıda. Hangi tarafta bir kırılım ve kapanış, bakın iğne değil, kırılım ve kapanış görürsek fiyatın o yöne doğru hareket etmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Atakey patateste de durumlar bu şekilde. yirmi hisseyi analiz ettik. Akşam Twitter'da yine bir on on beş hissenin daha grafiğini paylaşmayı planlıyorum bir aksilik olmazsa. Orada görüşmek dileğiyle diyeyim. Twitter'dan, Telegram'dan ve YouTube'dan beni takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve önümüzdeki haftayı analiz etmeye devam edelim. Akşam Twitter'da olursa da yarın yeni bir videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları diliyorum.